Bak, bazen öyle bir ilişkiye tutulursun ki ne seversin ne terk edersin. Kör kütük bağlanmışsındır aslında. En güzel yıllarının acı tatlı hatıralarının ortağıdır. İç çekişmelerinin müessibi, yazılarının ilhamı, sohbetlerinin konusudur. Gözyaşlarınızda, bilinçaltınızda, kahkahanızdadır. Korkunca saklandığınız bir sığınak, coşunca öptüğünüz bir bayrak. Sevdanız riyasız, çıkarsız, karşılıksızdır. Sınırsız ve nihayetsiz. Ölmek var, dönmek yoktur. Lakin gün gelir anlarsınız içten içe bir şeylerin kanadığını. Tutkulu sevdaların gizli hançerleri başlar parıldamaya. Şurasından burasından eleştirmeye koyulursunuz. Şöyle görünse, öyle demese, değişse, ya biraz ya eskisi gibi olsa. Başkalarına örnek göstermeye başlarsın. Bak onlar nasıl yaşıyor demeye getirirsin. Ve ondan sonra madem öylenin çağı başlar. Madem ki siz böylesine tutkunken o hep başkalarını seçmiştir. Madem ki kıymetini bilmemiştir. O halde günah sizden gitmiştir. Lanet ederek bu karşılıksız aşka çekip gitmeleri denersiniz. Ve aşkın göçmenlik çağı başlar böylece. Daha özgür olacağınız limanlara demirlenirsiniz bir süre. Ne var ki unutamaz, uzaktan uzağa izlersiniz olup biteni. Etrafı bir sürü uğursuzlukla dolmuş, kurda kuşa yem olmuştur. Delikanlılar, eli kanlılar, uğruna ölenler, sırtına binenler sarmıştır çevresini. Gurur duyar onlarla, koynunda besler, gözünü oysunlar diye. Uğruna kan dökenleri sever, yoluna gül dökenlerden fazla. Bana ne, kendi seçimi diye omuz silkmeliğe çabalarsınız bir süre. Ama sonra ansızın kulağınıza çalınan bir şarkı ya da kapı aralığından süzülüp gelen bir koku hatırlatır onu yeniden. Yaban ellerde, başka kollarda ondan bahseder ağlarsınız. Kokusunu özlersiniz. Türküsünü söylemeyi, şarkısını dinlemeyi, yemeğini yemeyi, elinden bir kadeh kahve içmeyi. Karşı nehrin kenarından hasret şiirleri haykırırsınız. Sular kulağına fısıldasın diye. Dönüp seni hala seni seviyorum diye bağırmak geçer içinizden. Ama dönemezsiniz. Göremedikçe bağlanır, uzaklaştıkça yakınlaşırsınız. Anlarsınız ki bir çaresiz aşktır bu. Ne onunla olur ne onsuz. Hem kollarında ölmek, kucağına gömülmek arzusu, hem ne olacak sonunda korkusu. Aa, böyle sevemezsiniz, terk edemezsiniz. Kısaca sürünür gidersiniz.